Herkese merhaba. Bugün sizlere keyifle çocuklarınıza anlatabileceğiniz bir masal anlatacağım. Papağanları bilir misiniz? Görenleri renkleriyle hayrete düşüren, konuştukları zaman "Aa konuştu, görüyor musun?" diye hepimizin birbirimize işaret ettiğimiz o güzel, o muhteşem hayvanlar. Vakti zamanında bir aile çocukları çok istiyor diye, evde canı sıkılıyor diye bir papağan satın alırlar. Yavru papağan daha küçücükken ailesinden, sevdiklerinden koparılıp bir kafesin içerisine konur. Papağan büyür, gelişir, o muhteşem renkleri etrafı aydınlatır. Herkes papağanın konuşmasını istiyor. Konuşsana, anne desene. Ama bu baba demiyor, ama bana cevap vermiyor. Papağan o kadar meşhur olmuştur ki oturdukları mahallede herkes papağanı görmeye gelir. Ama papağan kimseye cevap vermez. Zaman geçiyor, papağan kimseyle konuşmak istemiyor, yemiyor, içmiyor. Ve günün birinde papağan hastalanıyor, tüyleri dökülüyor. Papağanın güzelliğinden, o muhteşem renklerinden eser kalmıyor. Ev halkı artık papağan güzel görünmediği için, zaten kendilerine de cevap vermediği için onu bir çöplüğe bırakıyorlar. Papağan o gün sabaha kadar üşüyor. İliklerine kadar soğuğu hissediyor. Güneşin ağarmasıyla beraber ısınıyor. Çöplükten bulduğu birkaç yiyeceği eşeliyor. Aradan zaman geçiyor. Normalde papağanlar gündüz beslenirken bizim papağan gece beslenmeye başlıyor. Çünkü güç toplamalı. Sevdiklerine ulaşmak için dirençli olmalı. Zaman geçtikten sonra papağan gücünü topluyor. Göç mevsimi de yaklaşmış. Durur mu bizim papağan? Farklı farklı kuş sürüleriyle beraber göçe o da başlıyor. O kadar umutlu, o kadar heyecanlı ki aylar sonra ailesine kavuşma isteğiyle yanıp tutuşuyor. Önce pelikan sürüsüyle, sonra güvercinlerle uçuyor. Ve sonunda yaşadığı o muhteşem ormana geri dönüyor. Ailesi, tüm sevdikleri papağanı gördüklerine o kadar mutlu oluyorlar ki. Bir daha birbirlerinden asla ayrılmıyorlar. Gökten 3 tane elma düşüyor. Biri bu hikayeyi anlatan bana. Biri sevdiklerinden ayrılmayan, birbirine sıkı sıkı sarılan ve bu hikayeyi dinleyen sizlere. Üçüncüsü de bu masalı, bu hikayeyi bizimle beraber anlatılacak olan herkese. Unutmayalım, çocuklarımızın her zaman her istediğini yapamayız. Evet, onlar bizim prensimiz, prensesimiz. Ama onların mutluluğu için asla bir başka canlının hayatıyla oynamamalıyız. Sevgiyle kalın.